Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikte olacağız. Videomuza başlamadan önce desteklerinize başvuracağız. Haklı olduğumuz davada hakkımızı yemeye çalışanlar boş durmuyor. Kanalımızı şikayet ediyorlar. Onlara bir ders verme vakti geldi. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyor. Bir tokat da siz atın diyoruz. İlginize teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Pentagon F otuz beşlerin tam kapasite seri üretimini askıya aldı. Kıymetli izleyenler, üretim bandına oturduğu ilk günden beri sürekli bir aksilikle karşılaşan F otuz beş savaş uçakları ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Bloomberg'de yer alan habere göre Pentagon F otuz beşin halen devam eden düşük seviye üretim fazından tam kapasite seri üretim fazına geçişini süresiz erteledi. Pentagon'un satın alma ve idame işlerinden sorumlu müsteşar yardımcısı Alan Lord'un sözcüsü Jessica Maxwell, düşük hızlı seri üretimin ise devam edeceğini söyledi. Çok ortaklı F otuz beş programı üç yüz doksan sekiz milyar dolar değere sahip. Habere göre Covid on dokuz pandemisi sebebiyle zora giren programda uçağın tam harbe hazır ilan edilmesi için girmesi gereken simülasyon testleri bir türlü yapılamıyor. Bu sebepten ötürü Çin ve Rus hava savunma sistemlerine ve uçaklarına karşı etkili olup olmadığı tespit edilemiyor. F otuz beşlerin üreticisi konumundaki Amerikan Lockheed Martin geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Covid on dokuz sebebiyle yüz kırk bir adet olan iki bin yirmi F otuz beş teslim hedeflerinin tutmayacağını, yılı toplam yüz yirmi üç adet teslimle kapatacaklarını duyurmuştu. Türkiye programa ilk basamaktan girmiş ve yaklaşık yüz yirmi adet jet sipariş vermişti. F otuz beşlerin ana üreticisi konumunda olan ve çok sayıda kritik parçayı imal eden Türkiye, Rusya'dan S dört yüz alımı sebebiyle Washington yönetimi tarafından programdan tamamen çıkarılmıştı. Türk Hava Kuvvetleri için üretilen ve ülkeye gelmeden önce A B D'de son uçuşlarını yapan altı jet ise Amerikan Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmişti.